Onun için sabitliyorum mu çocuğunuz görsün, çocuğunuz bunlara maruz kalsın, konuşun çocuğunuzla. Sular deprem sırasında sabit olan eşyanın üstünden tepeme düşerse bana zarar verebilirmiş. Ben onun için kaldırıyorumu mutlaka söyleyin. Çocuk bunu sizden duysun. Şimdi biz çök kapan tutunumuzu yaptık. Birkaç saniye bekledikten sonra merkezinde güvende durmaya çalışın. Şimdi biraz bu tarafa alacağım sizi tekrar. Kuzeyi gösterin. Bakın bu yapmış olduğumuz etkinlik artık üst düzey bir etkinlik. Bunu biz ne zaman yaparız? Bunu ancak Nisan, Mart, Nisan, Mayıs ikinci dönemin sonlarında çocuğunuz artık harita okuma seviyesine gelecek. Önce okulumuzun kenarını gezelim. Biz şu anda okulun neresindeyiz? Okulun neresindeyiz? Önündeyiz. Biz okulun konum olarak önündeyiz. Çınar ağacı. Bu çınar ağacı neden en büyüktür sizce? Niye en büyük olmuş burada?
İki grup olacak.
Kozalağı bir kaldırayım. Bir tane daha kozalak vereyim, kaldırayım. Şuranın
Kozalaklar buraya.
Evet. Kozalak. Haritanın üstündeki e, şeyi, krokiyi hep birlikte bir yorumlayın önce.
Başlıyoruz.
Köşesi.
Çeşmeye gidiyoruz, Büyük Ağaca gidiyoruz, parka gidiyoruz ve şu köşe mantar ev.
Çeşme, büyük ağaç, Kamanya.
Şey mi şu çadırın olduğu yere mi?
En son buraya, ortaya mı geleceğiz hocam?
Evet. Bitiş noktası.
Bitiş noktası şurası.
Oryantiring'de başlangıç üçgen. Üçgenden başlıyoruz.
Üçgen, evet.
Birinciye gittik, çe- çeşmemiz var.
Çeşme. Aynen.
Orası tekrar burada buluşuyoruz.
Sonra bitiriyoruz.
Evet.
Tamam.
Daireyi yapacaklar.
Tamam.
Burada bir
Burayı kastediyor şu.
Şeyler var ya şurada şeyler olmuş.
Evet, kamelyamız var bizim.
Kapıların şurası.
Oradan Kapıların alanı da şurası.
Kapıların şurası. Aynen. Aynen.
Trafik dönen kavşak çünkü orada.
Aynen.
Ondan sonra oyun alanına gidiyoruz.
Büyük ağacımız.
Büyük ağaca gidiyoruz.
Ağaca gidiyoruz.
Oradan çeşmeye geliyoruz.
Evet. Şu kalemi de veriyorum. Her merkezde kendi yaprak şeklinin altında bir nolu merkezde bir kelime yazıyor. Buraya yazıyorsunuz.
Ha, onları
Güneş. Güneş. Kozalaktakini okuyacağız.
Devam ederken yazın.
Kozalaktakini.
Hocam koş bunlar.
Ha gelmişler.
Kızım Derin Gültekin'i bu sene ilk defa Hikmet Madazlı Anaokulu'na yazdırdım. Daha öncesinde yeni eğitim, Türkiye Yüzyılı Maarif modelini öğretmek için öğretmenlerimizle bir etkinlik, bir çalışma yapacağımızı söylemişlerdi. Buna katıldık. Çok eğlenceliydi. Hem çocuklarımızın nelerle karşılaşacağını, neler yapacağını öğrenmiş olduk. Onlar için yeni eğitim modelinin daha eğlenceli ve daha uygulanabilir olduğunu gördük. Çok memnunuz. Afet çantası hazırlamamızı ve çocuklarımızla birlikte evdeki koruma yöntemlerini, eşyaların sabitlenmesi, sabit eşyaların üzerindeki kutuların vesaire alınması gerektiğini, bunların deprem sırasında bizlerin üzerine düşerek zarar vereceğini çocuklarımızla birlikte yaparak uygulamamız gerektiği söylendi. Bu da Kayseri'de depremi yaşamış insanlar olarak ve bu konuda çocuklarımız da bunlardan etkilendi. Bizim için çok daha güzel oldu. Yeni bir kuşak geliyor. Bizim kuşağımız gibi değil, biz Y kuşağı insanlarıyız. Yeni kuşakta artık öğrenme de çok hızlı, kapasiteler de çok arttı artık çocukların. Buna çok daha uygun olduğunu düşünüyorum. İnşallah çok başarılı bir yıl olur hepimiz için. Çok eğlenceli tabii, hep birlikte çok eğlendik. Çocukluğumuza döndük. Hatta birçok veli de şey dedi, hani keşke her gün gelsek de biz de böyle <laughs> eğlensek. Çok güzel oldu. Çocuklaşmak e, güzeldir. Çocukluğumuza döndürdüler bizi de, çok güzel oldu.
Başarılı olması mümkün gözükmüyor. Ama her şeyden önce bizler mutlu çocuklar yetiştirmek istiyoruz. Sevgiyi bilen, kendi kendini tanıması, empati kurması, problemleri çözebilmesi, inovasyon altyapısı, içinde yaşadığımız yüzyılda bunlar önemli. Ve kültürünü bilen çocuklar yetiştirmek istiyoruz. Geçmişinden gurur duyan, geçmişinden aldığı motivasyonla geleceğe yön verebilen. Şu anda Hikmet Madazlı Anaokulumuzdayız. Bugün burada Hikmet Madazlı Anaokulumuzda eğitim öğretime başlayacak çocuklarımızın velilerine yönelik, anne babalarına yönelik değişen e, yeni bizim maarif modelimizle ilgili, Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle ilgili tanıtımlar yapıldı. Çeşitli uygulamalar yapıldı. Bizim değişen maarif modelini birinci derecede tanıtmak, e, bunda başarı elde edebilmek için bu yeni sistemde velilerimizin de eğitimciler kadar bu sistemi çok iyi tanıması gerekiyor. Çünkü köklerinde bilgi, odağında beceri, hedefinde gelecek dediğiniz zaman çocukların kendi becerilerini ortaya koymak, onları ortaya çıkarmak süreklilik gerektiren bir sistem ihtiyaç duyuluyor burada. Onun için de ailelerin yaşantıları, davranışları, kurdukları iletişim çok çok önemli. Bugün her şeyden <laughs> önemlisi burada ailelerimiz tekrar bir öğrencilik yaşadılar. Tabii çocuklarının okula başlayacak olmasını, heyecanlarını kendileri bu empatiyi kurdular ve bu esnada da burada formatörlerimiz Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini tanıtımda bulundular. Çocuklarımızdan istenen davranışlar, onların beceri alanları, bunlarla ilgili tanıtımlar oldu, uygulamalar oldu. Biz önümüzdeki eğitim öğretim yılında okul öncesinde birinci sınıfta, beşinci sınıfta ve dokuzuncu sınıfta yeni değişen bu maarif modelini uygulamaya başlayacağız ve bunun hazırlıklarını yapıyoruz. Bu süreçte de öğretmen eğitimlerimizden önce ailelerin eğitimi planlandı ve atölye çalışmaları başladı. Veliler çok heyecanlıydı. Böyle bir şey beklemiyorlardı. Öncelikle doğal olarak insan olmanın gereği önce kendi çocukluklarına gittiler. Bir kıyaslamada bulundular, karşılaştırmada bulundular. Kendi zamanlarındaki imkanlarla şimdikiler arasındaki farklılıkları ortaya koydular ama böyle bir çalışma beklemediklerini, şok olduklarını ve çok mutlu olduklarını dile getirdiler.
Başarılı olması mümkün gözükmüyor.
Kendileri her şeyden önce o çocuklarının okula başlama heyecanını önce velilerimiz yenmiş oldu.
Ama her şeyden önce sizler mutlu çocuklar yetiştirmek sevgiyi bilen, kendini tanıyan.
Eğer bunu ebeveynler bu heyecanı yenerse çocuklarımız çok daha rahat yenecektir. Tabii burada biz konuyla ilgili, değişen maarif modeliyle ilgili, eğitimle ilgili, gelecekle ilgili bir sohbette bulunduk. Ama hepsinden güzeli şu, en büyük kazanımız şu, onların birlik beraberlik içerisinde olması, okulda bir gün geçirmeleri, birbirlerini tanımaları, birbirleri arasında o iletişim, diyaloğun, köprünün bu fırsatta da oluşmuş olması. Biz de bunu pozitif bir şekilde dönüştürdük. Değişen maarif modeliyle ilgili bilgilendirmelerde bulunduk. İnşallah güzel bir çalışma oldu diye düşünüyoruz.